Bu Coca-Cola makinesinin içinde küçük bir zombi yaşıyor ve her içecek onun gözyaşlarından yapılıyor. Bir gün bir kız iki erkek kardeşiyle birlikte meyve suyu almak için durdu. Bir jeton attı ama hiçbir şey olmadı. Bunun üzerine makineye vurmaya başladı. Yine de bir şey olmadı. İçeride oturan zombi korkudan titriyordu. Kız sinirlenip makinenin kapağını açmaya çalışınca zombi daha da panikledi. Eğer kız onu görseydi sırrı ortaya çıkacaktı. O sırada kızın aklına geldi ki aslında henüz içeceği seçmemişti. Hemen portakal suyu düğmesine bastı. Ama makineden sadece bir damla çıktı. Bu da kızın sinirini daha çok bozdu ve kapıyı çekiştirmeye devam etti. Korkuya kapılan zombi hemen bir portakalı altı parçaya kesip hızla suyunu sıktı. Kız bu suyu alıp arabada oturan abisine götürdü. Ama abisi tek yudumda bardağı bitirdi. Küçük kardeş için hiçbir şey kalmadı. Bunun üzerine kız tekrar makineye döndü. Onu gören zombi hızla saklandı. Kız bir jeton daha atıp bu kez muz suyu düğmesine bastı. Zombi aceleyle muzu kesip suyunu hazırladı ama bardak biraz eksik kaldı. Üstelik su da bitmişti. Bunun üzerine hemen bir soğanı kesip yüzüne sürdü ve gözyaşlarını akıtarak bardağı doldurdu.